Evet, artık <clears throat> yüzlük yüzlük kuyruğa geldik. Final maçına gidiyoruz. Final maçına gitme saatimiz belli oldu. Cumartesi akşam saat 23'te otobüsle hareket edecek. Taraftarlarımızın en geç saat 10 gibi orada olması gerekiyor. Kayıt yaptırmaya gerek yok. Çünkü bu kadar kişiyi kaydetmek çok zor olduğu için otobüsler dolan otobüs muhtemelen gidecek. Otobüsle ilgili herhangi bir sınır koyulmadı. Herhangi bir sayı yok. Bilet konusunda da kulübümüz biletin tamamını aldı. Bilet Antalya gişelerinde yine olacak. Antalya'da yaşayan hemşehrilerimiz oradan biletlerini stat'tan temin edebilecekler. Daha fazla bilgiyi ancak cumartesi günü verebileceğiz. Deplasman gidişinde çok fazla soru geliyor. Hepsine tek tek cevap veremiyoruz. Kusura bakmayın. Ama elimizden geldiği kadar herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Okulların tatil olmasıyla ilgili de çok fazla soru vardı. Sınav haftası bu hafta. Maça gidemeyen çok sayıda öğrenci olacak. Bu yüzden de bütün okulların tatil olmasının bir anlamı olmadığı fikrine varıldı. Maça giden çocuklarımız okuldaki idarelerinden, maça gitmek isteyen memurlarımız iş yerlerine idari izinli olarak sayılacaklar. Yani maça gittiklerini belgeledikleri anda yok yazılmayacaklar ya da izinli sayılacaklar memurlar için.